Belki kalkan olur öyle mi?
Bilmiyorum ben programı bilmiyorum da.
Yani
Tamam, ders yap, kalanlardan namaz kılırız. Giden gider.
ondan sonra namazı kılıp meyvemizi yeriz.
Tamam.
Ondan sonra nasıl arzu edersiniz.
Hadi bak.
Umum Nur talebelerine Üstad Bediüzzaman'ın vefatından önce vermiş olduğu en son derstir. Aziz kardeşlerim, bizim vazifemiz müsbet hareket etmektir. Menfi hareket değildir. Rıza ilahiye göre sırf hizmet-i imaniyeyi yapmaktır. Vazife-i ilahiyeye karışmamaktır. Bizler asayişi muhafazayı netice veren müsbet iman hizmeti içinde her bir sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz. Bizler asayişi muhafazayı netice veren müsbet iman hizmeti içinde her bir sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz. Mesela kendimi misal olarak derim. Ben eskiden beri tahakküme ve terzile karşı boyun eğmemişim. Hayatımda tahakkümü kaldırmadığım birçok hadiselerle sabit olmuş. Mesela Rusya'da kumandana ayağa kalkmamak, Divan Harbi Örfi'de idam tehdidine karşı mahkemedeki paşaların suallerine beş para ehemmiyet vermediğim gibi dört kumandanlara karşı bu tavrım tahakkümlere boyun eğmediğimi gösteriyor. Fakat bu 30 senedir müsbet hareket etmek, menfi hareket etmemek, bu 30 senedir müsbet hareket etmek, menfi hareket etmemek ve vazife ilahiyeye karışmamak hakikati için bana karşı yapılan muamelelere sabırla, rıza ile mukabele ettim. Cercis aleyhisselam gibi ve Bedir, Uhud muharebelerinde çok cefa çekenler gibi sabır ve rıza ile karşıladım. Evet, mesela 81 hatasını mahkemede ispat ettiğim bir müdde-i umuminin yanlış iddialarıyla aleyhimizdeki kararına karşı beddua dahi etmedim. Mesela 81 hatasını mahkemede ispat ettiğim bir müdde-i umuminin yanlış iddialarıyla aleyhimizdeki kararına karşı beddua dahi etmedim. Çünkü asıl mesele bu zamanın cihadı manevisidir. Manevi tahribatına karşı set çekmektir. Bununla dahili asayişe bütün kuvvetinizle yardım etmektir. Evet, mesleğimizde kuvvet var. Fakat bu kuvvet asayişi muhafaza etmek içindir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى düsturuyla ki bir cani yüzünden onun kardeşi, hanedanı, çoluk çocuğu mesul olamaz. İşte bunun içindir ki bütün hayatımda, bütün kuvvetimle asayişi muhafazaya çalışmışım. Bu kuvvet dahile karşı değil, ancak harici tecavüze karşı istimal edilebilir.
Mezkur ayetin düsturuyla vazifemiz dahildeki asayişe bütün kuvvetimizle yardım etmektir. Onun içindir ki alem-i İslam'da asayişi ihlal edici dahili muharebat ancak binde bir olmuştur. O da aradaki bir içtihat farkından ileri gelmiştir. Ve cihad-ı maneviyenin en büyük şartı da, cihad-ı maneviyenin en büyük şartı da vazife ilahiyeye karışmamaktır ki bizim vazifemiz hizmettir. Netice Cenab-ı Hakk'a aittir. Biz vazifemizi yapmakla mecbur ve mükellefiz. Ben de Celaleddin Harzemşah gibi benim vazifem hizmet-i imanidir. Muvaffak etmek veya etmemek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir deyip ihlas ile hareket etmeyi Kur'an'dan ders almışım. Harici tecavüze karşı kuvvetle mukabele edilir. Çünkü düşmanın malı, çoluk çocuğu ganimet hükmüne geçer. Dahilde ise öyle değildir. Dahildeki hareket müsbet bir şekilde manevi tahribata karşı manevi ihlas sırrıyla hareket etmektir. Hariçteki cihat başka, dahildeki cihat başkadır. Şimdi milyonlar hakiki talebeleri Cenab-ı Hak bana vermiş. Biz bütün kuvvetimizle dahilde ancak asayişi muhafaza için müsbet hareket edeceğiz. Bu zamanda dahil ve hariçteki cihadı maneviyedeki fark pek azimdir. Bir mesele daha var. O da çok ehemmiyetlidir. Hükmü Kur'an'a göre bu zamanda mimsiz medeniyetin icabatından olarak hacat-ı zaruriye 4'ten 20'ye çıkmış. Tiryakilikle, görenekle ve ihtiyatla hacat-ı gayrı zaruriye, hacat-ı zaruriye hükmüne geçmiş. Ahirete iman ettiği halde zaruret var diye ve zaruret zannıyla dünya menfaati ve maişet derdi için dünyayı ahirete tercih ediyor. 40 sene evvel bir başkumandan beni bir parça dünyaya alıştırmak için bazı kumandanları, hatta hocaları benim yanıma gönderdi. Onlar dediler, biz şimdi mecburuz. İnne zarureti tubihul mahzuret kaidesiyle Avrupa'nın bazı usullerini, medeniyetin icaplarını taklide mecburuz dediler. Ben de dedim, çok aldanmışsınız. Zaruret su ihtiyardan gelse katiyen doğru değildir. Zarure su ihtiyardan gelse katiyen doğru değildir. Haramı helal etmez. Su ihtiyardan gelmezse, yani zaruret haram yoluyla olmamış ise zarar yok. Mesela bir adam su ihtiyarıyla haram bir tarzda kendini sarhoş etse ve sarhoşlukla bir cinayet yapsa hüküm aleyhine cari olur, mazur sayılmaz, ceza görür. Çünkü su ihtiyarıyla bu zaruret meydana gelmiştir. Fakat bir meczup çocuk cezbe halinde birisini vursa mazurdur, ceza görmez. Çünkü ihtiyarı dahiline değildir.
İşte ben o kumandana ve hocalara dedim, ekmek yemek, yaşamak gibi zaruri ihtiyaçlar haricinde başka hangi zaruret var? Su ihtiyardan, gayrimeşru meyillerden, haram muamelelerden tevellüd eden hareketler haramı helal etmeye medar olamazlar. Sinema, tiyatro, dans gibi şeylerde tiryaki olmuş ise mutlak zaruret olmadığı ve su ihtiyardan geldiği için haramı helal etmeye sebep olamaz. Kanun-ı beşeri de bu noktaları nazar almış ki ihtiyar haricinde zaruret katiye ile su ihtiyardan neşet eden hükümleri ayırmıştır. Kanun-ı ilahide ise daha esaslı ve muhkem bir şekilde bu esaslar tefrik edilmiş. Bununla beraber zamanın icatıyla zaruretler ortalıkta zannederek bazı hocaların bid'alara taraftarlığından dolayı onlara hücum etmeyiniz. Bilmeyerek zaruret var zannıyla hareket eden o biçarelere vurmayınız. Onun için kuvvetimizi dahilde sarf etmiyoruz. Biçare zaruret derecesine girmiş, bize muhalif olanlardan hoca da olsa onlara ilişmeyiniz. Ben tek başıma daha evvel aleyhimdeki o kadar muarızlara karşı dayandığım, zerre kadar fütur getirmediğim, o hizmeti imanıyla muvaffak olduğum halde, şimdi milyonlar nur talebesi olduğu halde yine müsbet hareket etmekle onların bütün tahkiratlarına, zulümlerine tahammül ediyorum. Biz dünyaya bakmıyoruz. Biz dünyaya bakmıyoruz. Baktığımız vakitte onlara yardımcı olarak çalışıyoruz. Asayişi muhafazaya müsbet bir şekilde yardım ediyoruz. İşte bu gibi hakikatler itibariyle bize zulüm de etseler hoş görmeliyiz. İşte bu gibi hakikatler itibariyle bize zulüm de etseler hoş görmeliyiz. Risale-i Nur'un neşri her tarafta kanaat-ı tamme verdi ki, Risale-i Nur'un neşri her tarafta kanaat-ı tamme verdi ki, demokratlar dine taraftardırlar. Şimdi bir risaleye ilişmek vatan, millet maslahatına tamamen zıttır. Bir mahrem risale vardı ki o mahrem risalenin neşrini men etmiştim. Öldükten sonra neşrolunsun demiştim. Sonra mahkemeler alıp okudular, tetkik ettiler, sonra beraat verdiler. Mahkeme-i temyiz o beraati tasdik etti. Ben de bunu dahilde asayişi temin için ve %95 masuma zarar gelmemesi için neşredenlere izin verdim. Said meşveretle neşredebilir dedim.
Üçüncü mesele, şimdi küfr-ü mutlak öyle cehennemin manevi neşrine çalışıyor ki kainatta hiçbir kafir ona yanaşmamak lazım geliyor. Kur'an'ın rahmeten lil alemin olduğunun bir sırrı budur ki nasıl Müslümanlara rahmettir, ahirete iman, Allah'a iman ihtimali vermesiyle de bütün dinsizlere, bütün aleme ve nevi beşer rahmet olmasına bir nükte, bir işarettir ki o manevi cehennemden dünyada da onları bir derece kurtarmış. Halbuki şimdi fen ve felsefenin dalalet kısmı, yani Kur'an'la barışmayan, yoldan çıkmış, Kur'an'a muhalefet eden kısmı küfr-ü mutlakı komünistler tarzında neşre başladılar. Komünistlik perdesinde anarşistliği netice verecek bir surette münafıklar, zındıklar vasıtasıyla ve bazı müfrit dinsiz siyasetçiler vasıtasıyla neşir ile aşılanmaya başlandığı için şimdiki hayat dinsiz olarak kabil değildir, yaşamaz. Dinsiz bir millet yaşamaz hükmü bu noktaya işarettir. Küfr-ü mutlak olduğu zaman hakikat halde yaşanmaz. Onun için Kur'an-ı Hakim bu asırda bir mucize-i maneviyesi olarak Risale-i Nur şakirtlerine bu dersi vermiş ki küfür mutlaka anarşistlere karşı set çeksin, hem çekmiş. Evet, Çin'i hem yarı Avrupa'yı ve Balkanları istila eden bu cereyana karşı bizi muhafaza eden Kur'an-ı Hakim'in bu dersidir ki o hücuma karşı set çekmiş, bu suretle o tehlikeye karşı çare bulmuştur. Demek bir Müslüman mümkün değil başka bir dine girip ya Hristiyan ve Yahudi, hususen Bolşevik gibi olmak. Çünkü bir İsevi Müslüman olsa İsa Aleyhisselam'ı daha ziyade sever. Bir Musevi Müslüman olsa Musa Aleyhisselam'ı daha ziyade sever. Fakat bir Müslüman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zincirinden çıksa, dinini bıraksa daha hiçbir dine giremez, girmez, anarşist olur, ruhunda kemalete medar, hiçbir halet kalmaz, vicdan tefessü eder, hayat içtimai bir zehir olur. Onun için Cenab-ı Hakk'a şükür, Kur'an-ı Hakim'in işaret-i gaybiyesiyle kahraman Türk ve Arap milletleri içinde lisan-ı Türki ve Arabi ile bu asrı kurtaracak bir mucize-i Kur'aniyenin Risale-i Nur namıyla Cenab-ı Hakk'a çok şükür ki şükür, Kur'an-ı Hakim'in işareti gaybiyesiyle kahraman Türk ve Arap milletleri içinde lisan-ı Türki ve Arabi ile bu asrı kurtaracak bir mucize-i Kur'aniyenin Risale-i Nur namıyla bir dersi intişara başlamış. Ve 16 sene evvel 600 bin adamın imanı kurtardığı gibi şimdi milyonlardan geçtiği sabit olmuş. Demek Risale-i Nur beşeri anarşistlikten kurtarmaya bir derece vesile olduğu gibi İslam'ın iki kahraman kardeşi olan Türk ve Arap'ı birleştirmeye, bu Kur'an'ın kanun esaslarını neşretmeye vesile olduğunu düşmanlar da tasdik ediyorlar.
Madem bu zamanda küfr mutlak Kur'an'a karşı çıkıyor, küfr mutlakta cehennemden ziyade dünyada da daha büyük bir cehennem var. Çünkü ölüm madem öldürülmüyor, her gün beşerde 30 bin cenaze ölümün devamına şehadet ediyor. Bu ölüm küfr mutlaka düşenlere yahut taraftarı olanlara hem şahsın idam ebedisi ve bütün geçmiş gelecek akrabalarının da idam ebedisi olarak düşündüğü için cehennemden 10 defa daha fazla dehşetli cehennem azabı çeker. Demek o cehennem azabını küfrü mutlakla kalbinde duyuyor. Çünkü her bir insan akrabasının saadetiyle mesut, azabıyla muazzep olduğu gibi Allah'ı inkar edenlerin itikatlarınca bütün o saadetleri mahvoluyor, yerine azaplar geliyor. İşte bu zamanda, bu dünyada, bu manevi cehennemi insanların kalplerinden, kalbinden izale eden tek bir çaresi var. O da Kur'an-ı Hakim'dir. Ve bu zamanın fehmine göre onun bir mucize-i manevisi olan Risale-i Nur eczalarıdır. Şimdi Allah'a şükrediyoruz ki siyasi partiler içinde bir parti bir parça bunu hissetti ki o eserlerin neşrine mani olmadı. Hakaik-i imaniyenin dünyada bir cennet-i maneviyi ehli imana kazandırdığını ispat eden Risale-i Nur'a mümanaat etmedi. Neşrine müsaadekar davrandı, naşirlerine de tazyikattan vazgeçti. Kardeşlerim, hastalığım pek şiddetli, belki pek yakında öleceğim. Veyahut bütün bütün konuşmaktan bazen men olduğum gibi men edileceğim. Onun için benim nur ahiret kardeşlerim, ehven-ü şer deyip bazı biçare yanlışçıların hatalarına hücum etmesinler. Daima müsbet hareket etsinler. Daima müsbet hareket etsinler. Menfi hareket vazifemiz değil. Çünkü dahilde hareket menfice olmaz. Madem siyasetçilerin bir kısmı Risale-i Nur'a zarar vermiyor, az müsaadekardır, ehven-ü şer olarak bakınız, daha azam şerden kurtulmak için onlara zararınız dokunmasın, onlara faydanız dokunsun. Hem dahildeki cihad-ı manevi, manevi tahribata karşı çalışmaktır ki, o hem dahildeki cihad-ı manevi, manevi tahribata karşı çalışmaktır ki, maddi değil, manevi hizmetler lazımdır. Maddi değil, manevi hizmetler lazımdır. Onun için ehli siyasete karışmadığımız gibi ehli siyaset de bizimle meşgul olmaya hiçbir hakları yok. Mesela bir parti bana binler vecihle sıkıntı verdiği halde, hatta 30 senede hapislerde, taziklerde olduğu halde hakkımı helal ettim. Ve azaplarına mukabil o biçarelerin %95'in tezif ve itirazlara, zulümlere maruz kalmaktan kurtulmaya vesile oldum ki وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى ayet hükmünce kabahat ancak %5'e verildi.
O aleyhimizdeki partinin şimdi hiçbir cihet aleyhimizde şekvaya hakları yoktur. Hatta bir mahkemede yanlış muhbirlerin ve casusların evhamlarıyla bizi 70 kişiyi mahkum etmek için suyu fehmiyle, dikkatsizliğiyle, Risale-i Nur'un bazı kısımlarına yanlış mana vererek 80 yanlışla beni mahkum etmeye çalıştığı halde mahkemelerde ispat edildiği gibi en ziyade hücuma maruz bir kardeşiniz mahpus iken pencereden o müdde-i umuminin 3 yaşındaki çocuğunu gördü, sordu, dediler bu müdde-i umuminin kızıdır. O masumun hatırı için o müddeiye beddua etmedi. Belki onun verdiği zahmetler o Risale-i Nur'un, o muze-i maneviyenin intişarına, ilanına bir vesile olduğu için rahmetler inkılap etti. Kardeşlerim, belki ben öleceğim. Bu zamanın bir hastalığı daha var, O da benlik, enaniyet, hotfuruşluk, hayatını güzelce medeniyet fantazisiyle geçirmek iştihası, tiryakilik gibi hastalıklardır. Risale-i Nur'un Kur'an'dan aldığı dersin en birinci esası benlik, enaniyet, hotfuruşluğu terk etmek lüzumudur. Risale-i Nur'un Kur'an'dan aldığı dersin en birinci esası benlik, enaniyet, hotfuruşluğu terk etmek lüzumudur. Daha ihlas hakikiyle imanın kurtarılmasına hizmet edilsin. Cenab-ı Hakk'a şükür o azami ihlası kazananların pek çok efradı meydana çıkmış, benliğini, şan ve şerefini en küçük bir mesele-i imaniye feda eden çoktur. Hatta Nur'un içeri bir şakirdin düşmanları dost olduğu vakit onunla sohbet etmek çoğaldığı için rahmet-i ilahi cihetinde sesi kesilmiş. Hem de ona takdirle bakanlar isabeti nazar hükmüne geçip onu incitiyor. Hatta musafaha etmekte tokat vurmak gibi sıkıntı veriyor. Senin bu vaziyetin nedir diye soruldu. Madem milyonlar kadar arkadaşların var, neden bunların hatırlarını muhafaza etmiyorsun? Cevaben dedi, madem mesleğimiz azami ihlastır, değil benlik, enaniyet, dünya saltanatı da verilse, baki bir mesele-i imaniyeyi o saltanata tercih etmek azami ihlasın iktizasıdır. Mesela harp içinde avcı attığında düşman top gülleleri arasında Kur'an hakimin tek bir ayetin, tek bir harfinin, tek bir nüktesini tercih ederek o gülleler içinde Habib katibine defteri çıkar diyerek ad üstüne o nükteyi yazdırmış. Demek Kur'an'ın bir harfinin bir nüktesini düşman güllelerine karşı terk etmemiş, ruhunun kurtulmasına tercih etmiş. O kardeşimize sorduk.
Bu acip ihlası nereden ders almışsın demiş iki noktadan. Birisi alem İslamiyet'in en acip harbi olan Bedir Harbi'nde namaz vaktinde cemaatten hissesiz kalmamak için düşmanın hücumuyla beraber mücahitlerin yarısı silahını bırakıp cemaat hayrına şerik olmak, iki rekat sonra onlar da hisseder olsun diye Fahri Alem aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifiyle emretmiş olmasıdır. Madem harpte bu ruhsat var, madem cemaat hayrıyla sünnet olduğu halde o sünnete riayet etmek en büyük bir hadise-i dünyevi tercih edilmiş, Üstad-ı Mutlak'ın böyle bir işaretinden bir nüktecik alarak biz de ruh ve canımızla ittiba ediyoruz. İkincisi, kahraman İslam İmam Ali radıyallahu anh Celceltüye'nin çok yerlerinde ve ahirinde bir himayetçi istemiş ki namaz içinde huzuruna gaflet gelmesin, düşmanları tarafından ona bir hücum manası hatırına gelmemek, sırf namazdaki huzuruna pek çok olan düşmanları tarafından bir hücum tasavvuruyla namazdaki huzuruna mani olunmamak için bir muhafız ifriti dergah ilahiden niyaz etmiş. İşte bu biçare ömrü bu zamanda hotfuruşluk içinde yuvarlanan biçare kardeşimiz de hem sevi hilkat alemden hem kahraman İslam'dan bu iki küçük nükteyi ders aldım ve bu zamanda çok lazım olan Kur'an'ın esrarına ehemmiyet vermekle harp içinde ruhunun muhafazasını dinlemeyerek Kur'an'ın bir harfinin bir nüktesini beyan etmiş. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.